Herkese iyi akşamlar değerli Türkmeneli TV izleyenleri. Bilen Kazanır programının yepyeni bir serisine hepiniz hoş geldiniz. Efendim, bildiğiniz üzere biz her gün farklı bir yerden sizlere sorularımızı sorup hediyelerimizi dağıtıyoruz. Efendim, biz bugün Domiz Pazarı'ndayız. Bugün sorularımızı buradan ve Tabah'ın güzel hediyelerini bugün buradan dağıtacağız. O zaman kalın bizlerle. Bakalım bugünkü sorularımız ne şekilde olacak? Evet değerli izleyenler, programımızın açılışını yaptığımıza göre sorularımızı sormaya başlayalım. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
İyisin kardeşim?
Sağ ol, ruhum.
Tanıyabilirik sizleri.
Ben Diya Berber, Domiz başından.
Çok memnun olduk. Ramazanınız kutlarıq inşallah, orucunuz kabul olsun.
Sen de beraber bütün ümmet Muhammed hepsinden inşallah.
İnşallah ya Rabbi. Güzel, artık son Ramazanımızın sonlarına doğru geldik.
Bəli.
Bazar necə gedir sizdə?
Vallahi hamdolsun, Ramazan'dı işte, hamdolsun. Ha vallahi.
Hamdolsun 100 bin kere. Elbette birlik berberlerin artık Ramazana yakın olmaklarında da
işimiz zayıf oldu işte, bayrama 3-4 gün kalan yerde inşallah daha ha, iş yok.
Yani sabah azandan sonra da kalasınız. Yani bayram birinci gün sabahına kadar kalasınız.
Vallahi sabaha kadar takriben 7, 8, bazı 9 işe göre hadi. Ha vallahi iki gün o iki günü kaldık.
Doğru. Allah işimizi gücümüzü rast gelsin inşallah. Kardeşimizin sorularımız var bildiği zaman inşallah Tabak şirketten güzel bir armağanımız olacak sizlere. Sorumuz dir, naksı hayvan en fazla susuzluğa dayanabilir?
Devadır.
Deva, doğrudur.
Bəli.
Tebrik ederiz sizleri.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ederiz tekrardan programımıza katıldığınız için. Memnunuz sizlerden.
Memnunuz sizden, Türkmen kanatından geldiniz de buraya yorulupsuz. Allah razı olsun sizden, sağ olasınız.
Cümlemizden inşallah.
Amin.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasınız. Tabak şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun. Çok teşekkür ederiz tekrardan. Çok sağ olasınız. Memnun olduk.
Biz memnun olduk sizden, sağ olasınız. Burada geldiniz, çok memnun olduk sizden, sağ olasınız. Allah razı olsun sizden, sağ olasınız. Hayatım, ruhum.
Evet değerli izleyenler, biz kaldığımız yerden devam ediyoruz sorularımızı sormaya. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
İyisin hacı?
Sağ olasın hayat.
Ramazanınızı tebrik ederiz. İnşallah orucunuz kabul olsun ya Rabbi.
Ecmaîn, sizi de inşallah ecmaîn.
Hacı, maşallah bazarlarımız cıvıl cıvıl oluptu. Artık bayrama da yakın olduk.
Ha, vallahi, vallahi ben özü burada yani Kerkük halkı diyorum. Türkiye'den gelmişim burada.
Ne güzel.
Özüm az ha. Bes maşallah Kerkük'ün pazarı çok güzel. Azıcık pazar, güzel pazar. Alsa alem maşallah aynı mutlu gündü. Aynı her mahal mutlu gün olur inşallah üzerimize.
Hamdolsun. İnşallah ya Rabbi.
İnşallah.
Hoş da gelip sefalar getirip.
İnşallah. Hoş bulduk. Sizden var var. Sizden var var.
Hacı bizim programımız soru programıdır. Sorularımız bildiğimiz zamanda da inşallah güzel hediyelerimiz olacak sizlere. Hacı sizlerden de bir soru soralım.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Eyvallah. Sorumuzdur. En büyük karra naksı karradır?
Kayat Asya.
Asya karrasıdır.
İnşallah.
Doğru. Tebrik ederim sizleri.
İnşallah. Hayatım sağ olasın.
Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için memnunum sizlerden.
Sağ olasın. Sağ olasın. Memnunum bu programımızdan inşallah. Her mahal böyle görürüm size mahal mutlu cemaatin pazarda, o yanda her mahal dom böyle kavuştu olasın inşallah.
İnşallah ya Rabbi sizlerden bizler de inşallah böyle güzel günlerde görəğin.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Tekrardan hoş gəlibsiz Kerküğümüze səfalar gətiribsiz.
Memnun. Sağ olasın. Sağ olasın.
Tabak şirkətindən bir armağanımız var sizlere. Buyurun. Memnun olduk sizlerden.
Memnun, memnun, memnun.
Çok sağ olasınız.
Sağ olasın. Memnun hayatım sağ olasın.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın hayatım. Sağ olasın.
Ve değerli izleyenler, biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada güzel kardeşlerimiz var. Onlarla bir sohbet edelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş gəlibsiz.
Hoş bulduk, sağ olasın. Tanıyabilirik seni.
Mən Yağmur Bərbər Domizbaşı.
Çok memnun olduk kardeşim. Ramazanımız kutlar inşallah. Orucunuz kabul olsun.
Amin ecmaîn ümmet Muhammed inşallah.
İnşallah ya Rabbi. Abim selamünaleyküm.
Sağ olasın, var olasın, iyisen hayatım, sağ olasın Ramazan.
İyisin dedem. İndiden bir sene yağın sıhhatler olsun.
Sağ ol, var ol.
Ramazanımızı kutlarız inşallah.
Sağ ol, beraber inşallah.
Eyvallah.
Hayır Ramazan inşallah.
Cümlemize inşallah ya Rabbi.
Hayatım sağ ol.
Kardeşim bizim sorularımız var. Bildiği zaman inşallah Tabak şirketinden güzel bir armağanımız olacak sizlere. Sorumuz diri bir tapmaca sorum senden.
Bəli.
Bir şeydir ancak su vursa o özüne yaş olmaz.
Kölge olabilir.
Kölge doğrudur. Tebrik ederiz. Aslında bu sorunun iki cevabı da var. Öbürsü de denizdi yani.
Deniz de olabilir.
Çoğu yerlerde de aynen böyle değiller yani.
Doğru.
Ama kölge de daha doğrudur bence.
Sağ olasın.
Tebrik ederiz sizleri. Tekrardan Ramazanımız kutlarız.
Sağ olasın, hoş gəlibsiz. Amin ecmaîn, sağ olasınız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasınız.
Biz məmnun, sağ olasınız.
Tabak şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun.
Var olasınız.
Çok sağ olasınız. Eyvallah. Teşekkür ederiz sizlerden. Çok sağ olasınız.
Hoş gəlibsiz. Məmnunuq sizdən, Türkmen elindən.
Eyvallah.
Sağ olasınız.
Eyvallah.
Eyvallah.
Sağ olasınız. Dedem çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasınız.
Hayatım sağ olasın, gözüm üzerine.
Eyvallah.
Memnun kanatımıza şey ruhum hayatım.
Memnun olduk. Çok sağ olasınız. Evet değerli izleyenler, biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Domiz Pazarı'nda güzel kardeşlerimizden sorularımızı sormaya. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam gözüm abiye hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Tanıyabilirik sizleri.
Hüseyin Bakkal.
Çok memnun olduk kardeşim. Ramazanımız kutlar inşallah. Orucunuz kabul olsun.
Hayatım, ümmet alemin, bütün İslam'ın, kurarlayan ya Rabbi hepsini bu Ramazan'a mübarek olsun.
İnşallah ya Rabbi. Pazar necə gedir?
Vallahi hamdolsun, geydi xarab, işte pazardı.
Biz bilirik elbette Domiz Pazarı farklı bir pazardı. İnsanların çok geldiği bir pazardı.
Vallahi beladı. Her şey ucuzdu maşallah. Bir şey pahalı yoktu.
Hamdolsun ya Rabbi.
Ramazan uzuna hapı şey andırmışık olsun maşallah.
Hamdolsun ya Rabbi.
Hamdolsun bin kere Allah'a.
Allah işleriniz gücünüz de rast getirsin inşallah.
Şükür. Sağ olasınız. Sizden de memnunuz gelməyi buralığa. Hapuzdan memnunuz çok çok.
Allah razı olsun. Kardeşim indi iftara yaxınıq ve maşallah alem alem buradadır.
Ha vallahi. Bazarlığa çəkirlər aləm bayramdır.
Doğrudur. Bayrama da yaxınlaşırıq.
Ha vallahi inşallah Bayramdan sonra da Allah kerim var ne olur olmaz.
İnşallah ya Rabbi.
İnşallah.
Allah kerim inşallah. Kardeşim sorularımız var. İnşallah bildiği o zaman Tabak şirketinden güzel bir armağanımız olacak sizlere. Ne sorum senden? Bir tapmaca sorum.
Emreyle sorsun sor.
Eyvallah. Tapmacamız diri bir şeydi. Bes ener çıkmaz.
Maşallah demek ister. Bazı iki gündür maşallah görsen koymuyor bir şey kalsın. Yağıştı kudama yağdır özü.
Doğru, tebrik ederim seni.
Hayatım sağ olasın. Memnunum size hayatım. Gelmenize memnunum size. Hayatım İnşallah hayatım memnunum sizden.
Böyle güzel günlerde görün sizler ya Rabbi.
Hoş geldiniz.
Sizlerden Tabak şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun. Çok teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Eysen abim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tanıyabilirik sizleri.
Felah Muhammed.
Çok memnun olduk.
Sağ ol.
Ramazanımız kutlar inşallah. Oruclarınız kabul olsun.
Muhammed'e hayırlıktan hayırlı Ramazan olsun ya Rabbi, ümmet Muhammed'sin.
İnşallah ya Rabbi. Selamünaleyküm.
Selam gözüm sen. Merhaba. İhsan.
Tanıyabilirik sizleri.
Ben Yakup Kasap. Dömüş
Çok memnun olduk. Ramazanımızı da kutlarız.
Sağ olasın. Daim Ramazanlar olsun hayat.
İnşallah. Pazar necə abim?
Vallahi iyi de hamdolsun. Ya Rabbi doygun.
Pazar necə görürsünüz abi?
Hamdolsun iyiydi. Pazara müsait hamdolsun. Ha yani alem istirahat pazarlıkta. 100 bin kere hamdolsun.
Hamdolsun. Domuz pazarı da çok kalabalık olan bir pazarlardan birisidir.
Pazar şabi pazardı. Alem içinde müsamihler hamdolsun.
Hamdolsun ya
100 bin kere hamdolsun.
Abim sorularımız var. Soralım sizden.
İnşallah.
İnşallah. Sorumuz nedir? Kur'an-ı Kerim'de en son sure nasıl suradır?
Suret-ül İhlas, Suret-ül Nas.
Suret-ül Nas.
Bəli.
Doğru. Tebrik ederim sizleri.
Lazım sağ olasın. Sağ olasın, var olasın sizden beraber. Hoş bayram yani böyle alemi keyifletirsiniz hamdolsun. Allah razı olsun sizden. Kadir'den beraber.
Cümlemize inşallah. Çok teşekkür ederim abim sizlerden de çok sağ olun.
Hoş geldiniz. Sağ olasın.
Hoş bulduk. Tabak şirketinden armağanlarımız var sizlere. Buyurun. Evet değerli izleyenler, biz programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gerçekten de buradaki esnaflarımız çok cana yakınlar. Onlarla sohbet halinde oluyoruz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve berekatuhu. Hayırlı kardeşim.
Tanıyabilirik sizleri. İsminizi alabilir.
Muhit Hasan.
Çok memnun olduk. Ramazanımız kutlar inşallah. Orucunuz kabul olsun.
Memnun sağ ol hayatım.
Selamun aleyküm.
عليكم السلام.
İsmi Kerim.
إبراهيم اني.
Ehlen ve sahlen İbrahim. Ramazan kerim inşallah.
علينا وعليكم.
İnşallah.
علينا وعليكم أجمعين ان شاء الله.
شلون الجو، شلون السوق؟
والله ان شاء الله زين الحمد لله، رمضان حلو ان شاء الله وماكو شيء.
ما شاء الله اجواءها
اي والله أجواء حلوة ما شاء الله. اي والله حياتي.
الحمد لله يا رب.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, gözüm üzerine hayatım sen.
Ramazanınız kutlarıq.
Sağ olasın, ecmaîn inşallah.
Bazarda necə durumlar abim?
Vallahi iyidir, hamdolsun, maşidir bazara köçdü, alem de üç rübə təqribən orucdur, necə deyəsən. Ha, yer işəkə, hamdolsun. Hamdolsun.
Abim, sorularımız var, inşallah bildiği zaman güzel armağanlarımız olacaq sizlere. Sorumuz nedir? Bir şeydi, bir tek gözü var ama o gözle de bakabilmez.
İgnadır. Hayatım. Memnun ben, sağ ol hayatım. Ben memnun, sağ ol. Kanal Türkmeneli hayatım. Ben çok çok memnun hayatım.
حياتي، يا أهلا وسهلا، نشرف بكم، احنا هم يعني شرف.
شرف لنا إن شاء الله. Abi, çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için, memnunuz sizlerden.
Gözüm üzerine, hoş geldiniz hayatım, sağ olun.
Tabak şirketinden armağanlarımız var sizlere. Buyurun. Çok teşekkür ederim tekrardan. Eyvallah, memnun olduk. Çok sağ olasınız. Eyvallah, sağ olasınız. Evet değerli izleyenler, Bilen Kazanır programı tüm hızıyla devam ediyor. Selamünaleyküm.
Selam babam.
İyisin dedem?
Gözüm. Allah razı olsun.
Tanıyabilirik sizleri.
Emrel Hasan Bakkal.
Çok memnun olduk. Ramazanınız kutlarıq inşallah, oruclarınız kabul olsun.
Ümmet Muhammed üstə ya Rabbi.
İnşallah ya Rabbi.
Ruhumsan. Ecmaîn.
Neçə ildir bakkalsınız burada?
Vallahi ben takriben burada 24 yılım.
Maşallah.
Ha, vallahi.
Allah uzun ömürler versin inşallah sizlere. Bu Ramazan farklı görsüz yoksa aynen geçen Ramazanlara benzeri?
Ya vallahi bir kez farklı görükürük. Çok hoş olduğuna millet yazda. Vakit güzel. Milletin şeyi güzel. Her şey güzel.
Hamdolsun ya.
Bin kere hamdolsun.
Hamdolsun ya Rabbi.
Ha.
Abi bizim sorularımız var. İnşallah bildiği zaman Tabak şirketinden güzel armağanlarımız olacak sizlere. Ben sizden bir atasözü sorum, olur?
Emr elə.
Zalim etmesin. Sorumuzdur, çürük tahtaya
Mix çakılmaz.
Mix çakılmaz.
Mix çakılmaz. Ha.
Abi bunun anlamı nedir sizce?
Var insan, yani beli güvenmezsen özüne. Yani öz özü şey edebilmezsin özüne. Olabilir satar seni, olabilir kırar seni. Her şeyini bu dünyada muhteramatın yani iyilere. Yani güven çok bel bağlanmasın insana.
Doğrudur.
Ha, tanımasa özün bağlamayasan.
Doğrudur.
Ha.
Çok teşekkür ederim.
Ruhumsan.
Çok sağ olasınız programımıza katıldığınız için. Tabak şirketinden güzel bir armağanımız var sizlere. Buyurun. Evet değerli izleyenler, biliyorsunuz biz her programın sonunda güzel bir hediyemiz oluyor. İnşallah da bu hediyeyi bugün bu ablamıza vereceğiz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi.
İyisin ablam?
Çok memnun, sağ olasın. Allah razı olsun.
Ramazanınız kutlar inşallah, oruclarınız kabul olsun ya Rabbi.
Amin ecmaîn ya Rabbi, amin.
Ablam, biraz durumumuzdan, vazumuzdan bahs edəsiniz bizler için.
Abi, icar oturmuşuq, uşaqları babasının gözü zəifdir. Əməliyyat istər, gah-gah icarda belə bilmərik. Çox gördüyü kimi halımız düşkündür işte. Verəndən, şeydən razı oluruq. Hər kim bizə yardım edərsə, memnun oluruq özlərindən abi.
Allah sizlere yardımcı olsun inşallah. Ablam, biz Bilen Kazanır programı olarak her programın sonunda bir armağanımız oldu. Həz edək də bugün bu armağanı sizlere verəğin.
Çox memnunum, sağ olasın.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasınız. Ablam buyurun, bu da armağanımızdı. Çok memnunum sizlerden.
Eyvallah abi, verenden de hamımızdan Allah razı olsun abi. Amin ecmaînden ya Rabbi. Sağ olasın abi. Ümmet Muhammed'den çok memnun abi.
Memnun olduk sizlerden ablam. Eyvallah, sağ olasınız. Evet değerli izleyenler, bir Bilen Kazanır programını daha geride bırakıyoruz. Biz şimdilik sizlere veda ediyoruz. Gelecek bir program yine görüşmek dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Bizlerden ayrılmayın.